Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Bartu.
Ben Ela.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben duydum ki arkadaşlar Squid, squid Game bebeği arkadaşlar Slide Eater kaydırağına kayacakmış ya.
Evet arkadaşlar, Bartu ben çok merak ediyorum. Hadi hemen drone'umuzu kaldıralım.
E ya bu videoyu artık kaç like bekliyoruz?
beş bin like bekliyorum.
Evet arkadaşlar, beş bin like atın yorumlara Slide Eater kaydırı ya da Squid Game bebeği yazar. Herkese kocaman bir kalp atıyoruz. Arkadaşlar aşağıdaki beyaz abone ol tuşuna basmayı sakın unutmayın. Hadi gelin uzatmadan videoya geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzu kaldırdık ve gördüğünüz gibi tabii ki de burada bir saha var. Bartu görüyor musun?
Futbol sahası burası da.
Evet, burası bir futbol sahası ama ileride bir yerde de park var arkadaşlar ve biz o parka gitmemiz gerekiyor. Ve o parkta Slide Eater kaydırağından Squid Game bebeği kayacakmış arkadaşlar. Göreceğiz birazdan, bakalım Squid Game bebeği Slide Eater kaydırağından kayınca başına neler gelecek ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Evet. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Göreceğiz şimdi tabii ki de, evet. Şimdi bakalım park neredeymiş? Evet, park da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Slide Eater kaydırağı da orada işte arkadaşlar.
Kaydım.
O, o işte o sevimsiz kaydırak Slide Eater kaydırağı arkadaşlar.
Kaydırıyorum.
Evet, şimdi bakalım drone'umuzu da şöyle sağ sol her tarafa bakalım. Her an her yerden Squid Game bebek çıkabilir arkadaşlar.
Çıkabilir.
Squid Game bebeği Slide Eater kaydırağından kayacakmış.
Kayacak.
Aa, bak orada işte, gördün mü Slide Eater kaydırağı?
Evet.
İki tane bu parkta arkadaşlar iki tane Slide Eater kaydırağı var. O Slide Eater kaydırakları birisi bu kocaman bir Slide Eater kaydırağı. Birisi o sarı olan Slide Eater kaydırağı arkadaşlar.
Ayla, ya bu kırmızı olan değil miydi ya Slide Eater kaydırıyor.
Yok, sarıydı galiba ya. Neyse şimdi birazdan görürüz. Neyse bak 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 şimdi bak, görüyor musun? Bak bu kaydırak işte Squid Game, Squid Game birazdan bu kay...
Slide Eater kaydırıyor.
Aa! Squid Game birazdan bu kaydıraktan kayacak. Bak Slide Eater kaydırağını görüyor musun?
Evet.
Dişlerini çıkardı.
E kırmızı ışıkta. Sık, sık hareket.
Dişlerini çıkarttı, dişlerini çıkarttı.
Evet.
Arkadaşlar Slide Eater gördünüz mü? Dişlerini çıkarttı. Aa, Squid Game bebeğin kafası tamamen dönüyor.
Oh.
Ne oldu? Gitti arkadaşlar. Bu ne yaptı? Slide Eater kaydırağından kaydı ve yok mu oldu?
Herhalde.
Bartu ne olmuş olabilir ya?
Ben de bilmiyorum ki ya bunlar. İyi abla, iyi abla.
Aa!
Böyle karakterlerin hepsinde ışınlanma özelliği var. Kesin de bunda da vardır ya o ışınlanma özelliği.
Bilmiyorum, olabilir. Neyse gel gel biz parka daha detaylı bir şekilde bakalım. Bu Squid Game bebeği nereye gitti acaba, ben de bilmiyorum arkadaşlar. Birazdan bakacağız, göreceğiz işte. Evet bakın bunlar da koşuyor.
Bunlar kim ya?
İnsanlar Bartu, insanlar bunlar. Evet arkadaşlar, birazdan Squid Game bebeğini bir daha görebilecek miyiz? Yoksa Squid, Squid Game bebeğini Slide Eater kaydırağı yedi mi bilmiyoruz arkadaşlar.
Bence yememiştir ya.
Bak bu da Slide Eater kaydırağı. Bak bu kaydırak da Slide Eater. Aa, orada bak bak kızlar var, görüyor musun? Resim çekiyorlar, gördün mü?
Evet. Evet.
Gördün mü? Resim çekiyorlar. Acaba ne, ne resmini çekiyorlar acaba?
E ne oluyor ya? Bizi falan mı gördüler?
Bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ki. Bak. Aa, Squid Game bebeği dans ediyor. Bak görüyor musun?
Evet.
Squid Game bebeği dans ediyor. Yani Slide Eater kaydırağı daha yememiş. Bakın arkadaşlar nasıl dans ediyor.
Evet.
Görüyor musunuz?
Çok garip dans ediyor.
Çok güzel dans. Birden yok oldu. Çok güzel dans etti. Gördünüz mü?
Aa, çok kötü.
Hayır, çok güzel dans etti arkadaşlar.
Çok kötü.
Gerçekten çok güzel dans etti.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü, birden yok oldu. Evet, şimdi bakalım bu, bu parktayız. Bu sevimli parktayız arkadaşlar. Ben siz de parka gitmeyi seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum kaydırakta kaymayı falan. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu da araba görünümlü bir kaydırak arkadaşlar.
Bırak.
Ama bu bence slide eater kaydırağı değil.
Alayım.
Aa, bak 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 şimdi bak, çocuklar kayıyor.
Çocuklar kayıyor.
Bakalım yok olacaklar mı? Bakalım olmayacaklar mı? Eğer olurlarsa slide eater kaydırağıdır arkadaşlar.
El abla, el abla. Slide kaydırağı hem de üstü kay.
Aa, bir şey oldu. Hava kararı, hava karanlık oldu, bir şey oldu arkadaşlar.
Kapalı olması lazım.
Bakın burası da evet slide eater kaydırağının da bir üstü kapanması gerekiyor arkadaşlar. Bu da slide eater kaydırağı değil.
Kaydırağı.
Evet, birazcık yukarı doğru çıkalım tabii ki de. Bu bu sarı kaydırak işte slide eater kaydırağı.
Titir kaydırı.
Oo, gizemli kaydırak bu işte arkadaşlar. Squid Game, evet, Squid Game'in tam önünde görüyor musun?
Evet.
Squid Game. Aa arkadaşlar.
Şu an kırmızı çıktı El abla.
Slide eater kaydırağı orada. Gördün mü?
Yeşil çıktı. Derken kayboldu.
Evet, yok oluyor birden. Nereye gidiyor bu Squid Game?
Ne oldu ya şimdi? Ne yaptı siz?
Arkadaşlar, aa, aa Squid Game'i yedi. Squid Game bebeğini yedi.
El abla o başka bir insan.
Hayır, Squid Game bebeğini yedi. Aa, aa, arkadaşlar.
Allah.
Squid Game bebeğini yedi. Ve bak insanlar kaçıyor buradan hemen.
Evet.
Squid Game bebeği yok oldu ve yendi. Gördünüz mü? Slide Eater yedi işte Squid Game bebeğini.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar olamaz. Squid Game bebeğini yedi Slide Eater kaydırağı.
Gidiyor. Tır kaydırı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Olamaz ya. Ne oldu arkadaşlar? Gördün mü Bartu?
Evet. Arkadaşlar siz de gördünüz mü sadece tır kaydırığını ya?
Evet, Slide Eater kaydırağı yedi işte arkadaşlar Squid Game bebeğini. Bak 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 bak.
Bir tane daha adam gitti.
Bir tane daha adam giriyor. Bir daha bir tane daha adam giriyor. Aa! Onu da yedi.
O yedi.
Bu gerçekten çok korkunç bir slide eater kaydırağı arkadaşlar.
Tır kaydı.
Bu çok korkunç bir slide eater kaydırağı.
Bir, ta bir tane daha şimdi abla.
Ben bu slide eater kaydırağıyla çıktım. Bu slide eater kaydırağıyla görüşmek istemiyorum arkadaşlar. Onu görmek bile istemiyorum.
Ben de.
Parklardan korkmaya başladım artık ya.
E bak bu da diğer sadece tır kaydırı.
Tabii ki de her kaydırak slide eater kaydırağı değil arkadaşlar. Evet, şimdi bak bu kaydırak gerçek bir slide eater kaydırağı arkadaşlar.
Tır kaydırı.
Bu gerçekten kocaman bir slide eater kaydırağı.
Tır kaydırı.
Bu kaydırak kocaman gerçekten arkadaşlar. Çünkü slide eater kaydırağı olduğu için kocaman arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım bu kaydırağı da görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Siz buradan kaymak ister miydiniz bu arada?
Ben istemezdim.
Kesin istemezdiniz arkadaşlar. Çünkü buraya içine girdim mi slide eater sizi yer.
Evet arkadaşlar.
Yani beni de yer arkadaşlar. Bartu'yu da yer tabii ki. Evet arkadaşlar, biraz önce gördüğünüz gibi Squid Game bebeğini her tarafta aradık ama bulamadık. Squid Game bebeğini galiba Slide Eater yedi arkadaşlar. Çünkü her yeri aradık sizinle beraber. Parkın her tarafına baktık ama Squid Game bebeği yok arkadaşlar. Nereye gitti biz de bilmiyoruz değil mi Bartu?
Evet.
Yok. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber Squid Game bebeğin en gizemli ve en korkunç animasyonunu izleyeceğiz.
Nasıl izleyeceğiz?
Bu animasyon gerçekten çok korkunç olacak arkadaşlar. Hadi animasyon izlemeye geçelim.
Geçelim.
Evet, Squid Game versus Trevor Henderson.
Henderson.
Oo ne be? Aa, arkadaşlar bakın.
Hiç duymamıştım.
Çok güzel bir tane animasyon izleyeceğiz.
Squid Game bebeği.
Yanınıza cipsinizi ve e, popcornunuzu almayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Şimdi çünkü gerçekten çok güzel bir film izleyeceğiz. Evet, çok güzel bir film. Bu Squid Game iki filmi.
Koşun koşun hemen yeşil ışık.
Evet arkadaşlar, şimdi beş dakikası var. Herkesin beş dakikası var. Herkes herkes yürüsün yürüsün yürüsün.
Aya sıra getir kaydırıyor da orada bak, gördün mü?
Evet, bütün karakterler burada. Yürüyün yürüyün.
Kırmızı ışık ile hareket etme.
Aa, kırmızı ışık yandı. Evet, birisini öldürüyor, birisini öldürüyor. Kimi öldürüyor? Kimi öldürüyor? Aa, bunu öldürdü.
Kimse öldürmedi.
Öldürmedi mi?
Evet. Ucuz kurt.
Öldürmedi mi bunu?
Bir tanesi öldü.
Aa, gitti gitti, bir kafası gitti. Arkadaşlar gördünüz mü? Bak ağladı Karton Cat.
Bu da düştü. Bu da öldü abla karton ket.
Çünkü korktu korktu. Aa, aa Karton Cat öldü. Allah, hareket ettiği için öldü.
Öldü.
Karton Cat öldü. Bakın hareket eden var mı? Aa, Siren Head hareket etti. O da öldü.
Öldü.
Bakalım bu bu hareket etmiyor.
Büyük tren yıl.
Etmiyor, etmiyor. Hareket etmiyor. Evet, Squid Game bebeği tekrardan arkasını dönüyor.
Koş hadi hızlı koş. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Koş koş. Bak biz de hareket etmeyeceğiz şimdi, tamam mı? Bak şimdi kırmızı ışık yazdığında biz de hareket etmeyeceğiz, tamam mı Bartu?
Aa diye vardı.
Bak şimdi, bak şimdi biz de hareket etmeyeceğiz. Evet, yürü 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 yürü. Arkadaşlar hareket edersek.
Arkadaşlar sakın hareket etmeyin.
Arkadaşlar hareket etmeyin.
Yoksa siz de öleceksiniz.
Arkadaşlar siz de hareket etmeyin, etmeyin.
İyi abla bak. Steak kaydırı öldü.
Aa, ne? No, arkadaşlar slide eater kaydırağı öldü.
Kaydırı öldü. Biraz dur daha kırmızı ışık.
Aa, olamaz. Beni görmesin arkadaşlar, bizi de görüyor olabilir.
Sen daha da öldü abla.
Evet, bir tane daha Siren Head öldü. Evet, bakalım Karton Cat, kaslı bir Karton Cat. Bakın hareket ediyor. Bu da öldü.
Bunlar da öldü.
Bir tane kafası gitti. Of be. Ay ben de hareket etmeyeyim. Evet, dönüyor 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 dönüyor.
Koş koş koş.
Aa, hareket edebiliriz. Evet arkadaşlar, o arkasından önüne hareket ediyoruz. Ve biz de şu anda oyun oynuyoruz bakın. O durduğunda biz de duruyoruz, tamam mı arkadaşlar? Evet, şimdi o hareket ediyor. Hareket et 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 evet et et et. Olamaz olamaz ve düştü. Düştü. Aa, birden döndü. Durun. Evet, olduğunuz yerde durun. Evet, aa, Siren Head öldü.
Bu da öldü.
Karton Cat de öldü.
Bu da öldü.
Kaslı Karton Cat o da öldü.
Okey.
Evet arkadaşlar, o da öldü.
Oh.
Evet, şimdi hareket edebiliriz. Evet, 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 evet.
Evet.
Bunlar birinci oldu. Bunlar kazandı arkadaşlar.
Evet.
Biz de kazandık tabii ki. Sence biz kazandık mı?
La la la. Bence kazandık.
Siz de kazandınız arkadaşlar. Hep beraber biz ve siz kazandık arkadaşlar. Orada ölenler oldu tabii ki de. Ama biz kazandık tabii ki de arkadaşlar. Olamaz. Öldü mü bu yoksa yaşıyor mu?
Bence yaşıyor.
Öldü mü yaşıyor mu? Yaşıyor. Aa, bunda bir tane kafası kalmış arkadaşlar. O da öldü zaten. Siren Head da öldü arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel bir filmdi. Ben size demiştim arkadaşlar.
Evet.
Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Evet, şimdi bakalım. Ee, Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy oyun oynuyor.
Hareket Etmeyin abla.
Evet bakın görüyor musunuz? Her tarafta Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy var. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ay koş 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 koş.
Evet Squid Game arkasını dönüyor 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 dönüyor.
Şimdi arkadaşlar hareket edebiliriz.
Evet arkadaşlar bakın şimdi de tabii ki de ne yapıyorlar? Mommy Long Legs ve Huggy Wuggy hareket edebiliyor şimdi.
Sü, sü.
Siz de hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Dans edin. Elim de böyle kaldı ama.
Dur.
Elim çok kötü bir şekilde kaldı. Hareket eden kimse yok mu arkadaşlar? Hareket eden kimse yok mu?
Yok.
Hareket eden kimse yok. Yok evet evet kimse ölmedi kimse ölmedi. Evet. Ya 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 evet şimdi hareket ediyoruz evet arkadaşlar evet.
Koş koş. La.
Evet siz de hareket edin. Aa, böyle kaldım. Böyle kaldım durdum. Ve oradan birisi ölecek mi yoksa kalacak mı?
Ve bence kalacak herkes.
Yoksa kalacak kaldı. Vay be, bunlar çok iddialı ilerliyor arkadaşlar. Evet hareket ediyoruz şimdi. Dans ediyoruz, dans ediyoruz, dans ediyoruz. Evet Huggy Wuggy. Yere bakıyor arkadaşlar bakın. Aa, çiçek almaya gidiyor. Huggy Wuggy yapma. Aa bak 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 elinde çiçek var şimdi. Evet. Huggy Wuggy Huggy Wuggy hadi hadi. Aa sevgilisine çiçek vermek istiyor Huggy Wuggy. Bakın mutlu oldu. Sevgilisi de gördünüz mü? Aa birden Squid Game. Olamaz! Olamaz arkadaşlar.
İkisi de öldü.
Olamaz. Aa bu hala ilerliyor. Olamaz. Huggy Wuggy sevgilisine çiçek vermeye giderken öldü arkadaşlar. Olamaz ya.
Arkadaşlar bakın Huggy Wuggy böyle öldü.
Evet olamaz. Evet ben de bu video burada.
Oo. Evet arkadaşlar, ben burada videomuzun sonuna gelmek zorunda kaldık arkadaşlar. Çünkü biraz sonra arkadaşlar ikimiz de eğlenecektik ya.
Evet.
Huggy Wuggy arkadaşlar sevgilisine çiçek götürürken öldü ama ya.
Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok...
Bay bay.
Bay bay.